Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz sizlerle. Geldik yine dedemizin yanına, Gate of Olympus'a 10.570 liralık bir bakiye ile bu gece yine buradayız. 5000 liralık bir satın alma ile oyunumuza başlayacağız. Umarım güzel bir oyun olur. Güzel bir kazançla buradan mutlu mesut bir şekilde ayrılırız. Şimdiden hepimize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Oyunumuza başlamadan etkinliğimizden de bahsedeyim. Tarafbet'te slot oyunlarında geçerli 150 free spin mevcut. Yeni üyelere özel. Tarafbet 150 koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. 1000 lira yapmanız halinde de 200 lira çekim yapabiliyorsunuz. Yorumlara sabitleyeceğim linkten etkinlik koduna ve oyuna ulaşabilirsiniz. Eğer oynamak isterseniz haberiniz olsun. 5000 lirayla oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Gazamız mübarek olsun diyelim. Hadi bakalım. Gönder gelsin de çarpanlarına. Şöyle güzel bir şov yapalım burada. Güzel yeşillerle başladık. 2 de çarpanımız var. Maviler de geldi yanına. Sarılar gelir mi? Gelmedi. 57 katına 2 çarpan 115 lira. Sarılarımız geldi. Devamı yok ama. 2 çarpan buraya boş geçtik. 3 çarpan burada boşa geçti. Güzel sarılar kırmızılar. 4 çarpanımız var. Maviler gelmedi. 75 katına 6 çarpan. Maviler geldi. Morlar geldi. Gelir mi yeşiller? Gelmedi. Güzel. 8 çarpanımız var. Maviler geldi. Morlar geldi. Totalde 14 çarpanımız oldu. Yeşiller sarılar da gelse çok daha güzel olacaktı. 735 lira. Morlar. Sarılar. Gelir mi maviler? Gelmedi. Hadi güzel yeşiller. Devamı yok. Çanaklar gelse ne güzel olurdu buraya. Burayı boş geçtik. 5 çarpanımız var. O da boşa gitti maalesef. Güzel yeşiller. Hadi maviler morlar. Çok güzel. Maviler morlar gelir mi abi? Sarılar geldi. Hadi morlar çanaklar. Ya da buraya bir çarpan artık. Hadi gözünü seveyim. Atmadı. Evet maalesef eksiyle başladık. Nazar boncuğu olsun diyelim. Şöyle 50 tane otomatik farm alalım. Dedelerin gelmesini bekleyelim. Bakalım dedeleri yakalayabilecek miyiz?
Sarılar geldi. Maviler geldi. Güzel, maviler yine geldi. Yeşiller. Haydi dede, gönder şu dedeleri abi. Gönder dedeleri. 2'de kaldık. Dede şuraya bari bir çarpan at be. Dedeleri göndermiyorsun. Attı sonunda 5 çarpan attı da yine küçük yere attı. Gelir mi buraya dedeler? Yine gelmedi maalesef. Haydi nerede bu dedeler? 3'te kaldık ya, şaka gibi. 2 çarpan var burada. Vay, çanaklar, maviler, kırmızılar. Dede şuraya büyük çarpan atsan şaşardım zaten. 375 katına 2 çarpan. 2'de kaldı yine az önce dedelerimiz. Oo, çok iyi. Şahane. Hadi bakalım. Gelsin. Gelsin, yapalım şovumuzu. Gönder gelsin dede. Çanaklar geldi. Hadi sarılar gelsin. 3 çarpanımız var. 150 katına 450 lira. Burayı boş geçtik. Morlar gelir mi maviler? Yine gelmedi. 2 çarpan boşa gitti. Hadi dede, hadi boş geçmeyelim. Gönder gelsin abi. 4 çarpan yine boşa gitti. 2 5 çarpan gönderdi. Güzel. Sarılar gelir mi abi? Gelmedi. 25 katına 8 çarpan.
Boş geçmeye devam ediyoruz maalesef. 2 çarpanımız var. O da boşa gitti. Maviler. Gelir mavi yeşiller. 5 çarpan 75 katına totalde 13 çarpan 975 lira. 3 çarpanımız var burada. Güzel. Kırmızılar geldi. Maviler geldi. Gelir mavi sarılar yüzükler. Gelmedi. 125 katına 16 çarpan 2000 lira. 4105 lira. Bizi oyunda tuttu. Geri döndürdü bizi. Farmımız devam ediyor. Bakalım bitsin. 2'de kaldı dediler. Evet, farmdan girdik. 4000 küsür lira bir kazanç oldu. Tabii eksiye de gitmişti kasa. Şöyle 7000 liralık bir satın almayla bir kez daha şansımı deneyeceğim. Bakalım buradan geri dönüşümüzü yapıp kasayı güzel bir şekilde katlayabilecek miyiz? Göreceğiz. 2 çarpanımız vardı. Boşa gitti maalesef. 2 çarpan yine boşa gitti. Burada 4 çarpan boşa gitti. 4-5 çarpan gitti burada da. Yani dede bizde kafa buluyor şu an. Boşa sallıyor sürekli çarpanları. Daha henüz patlama yapamadık. Sonunda morlar geldi. 2 çarpan attı buraya. Yüzükler geldi yanına, güzel. 224 katına 2 çarpan 448 lira. 10 çarpan ama o da boşa gitti. 3 çarpan o da boşa gitti. Son spin. Yeşiller. Devamı yok. 721 lira. Mükemmel. Yani ne diyelim, gerçekten mükemmel. 2000 lira ile satın almamıza devam ediyoruz. Bakalım geri dönüşümüzü yapabilecek miyiz? Artık zamanıdır. Kırmızılar geldi abi. 2 çarpan 20 katına. 2 çarpanımız var yine. Sarılar. Devamı yok. 20 katına 4 çarpan 80 lira. Güzel çanaklar. Hadi sarılar maviler. Yeşiller geldi. Güzel. Çok güzel. Dede nerede çarpanın? Morlar maviler geldi. 2 çarpan. Maviler geldi tekrar güzel. 84 katına 6 çarpan 504 lira. 4, 14 çarpan vardı. Boşa gitti maalesef. Maviler 2 çarpan 8 çarpan 40 katına.
Maviler gelir mi? Kırmızılar gelmedi. 12, 15 çarpan 5 katına. 2 çarpanımız burada boşa gitti. Hadi boş geçmeyelim artık dedi. Maviler geldi. Gelir mi kırmızılar buraya? Yine gelmedi. Yeşiller. Taçlar gelir mi be? Gelmedi. Oo, 5 spin geldi burada. Güzel. Morlar. Hadi dede buraya bir çarpan. Hem de 4 scatter'la 4 dede ile 5 spin geldi. Çok güzel. Morlar. Maviler. Yüzükler geldi. Dede çarpanın nerede? Buraya bir çarpan atman lazım. Hadi dede güzel. 2 çarpan geldi sarılarla birlikte. Kırmızılar gelir mi abi? Geldi. Kırmızılar maviler geldi. Çok güzel. Kum saatlerini kaçırdık. 17 çarpan 130 katına 2210 lira. Hadi bakalım. 2 çarpan boşa gitti. Sarılar geldi buraya güzel. Abi kum saatleri geldi. Hadi dede buraya gönder bir çarpan. Göndermedi. 3 çarpanımız var. Yeşiller geldi. 3 çarpan daha geldi. Sarılar geldi peşine. Maviler. Gelir mi abi morlar? Morlar gelmedi. 23 çarpanımız var. 33 katına 759 lira. 2 çarpan burada boşa gitti. Evet, ufak da olsa bir geri dönüş emaresi gösterdik. Şöyle satın almamızı 4200 liraya çıkartalım. Bir el farm atıp 4200 lirayla bir kez daha şansımızı denemeye devam edelim. Artık bu elde geri dönüşü yapıp buradan güzel bir vurgunla ayrılmanın zamanıdır. Sarılar morlar geldi, evet. Kum saatleri geldi. Dede çarpanını bekliyoruz. 2 çarpan. Güzel bir çarpan daha gönderirsin sen buraya bence dede. Göndermedi. 176 katına 2 çarpan. 4, 7 çarpan boşa gitti. 2 çarpanımız da boşa gitti burada. Burayı da boş geçtik maalesef. 4 çarpanımız var burada güzel. Sarılar, kırmızılar. Gelir mi abi yüzükler, yeşiller. Maviler geldi. Kum saatleri gelir mi? Gelmedi. 7 çarpanımız var burada. Totalde 9, 850 lira.
Yeşiller geldi. Güzel. Devam yok. Maviler güzel. Çanaklar güzel. Dede çarpanı nerede? Bak sarılar da geldi. Hadi dede. Morlar da gelir mi? Yeşiller geldi tekrar. Morlar gelir mi? Gelmedi. 111 katına çarpan atmadı dedemiz sağ olsun. İki çarpanımız var. Boşa gitti. İki çarpan yine boşa gitti maalesef. Yeşiller hadi sarılar. Gelmedi. 1495 lira. Maalesef istediğimiz gibi olmadı bu elde. 1800 liralık satın almayla şansımızı bir kez daha deneyelim. Bakalım oyun bizi nereye götürecek. Sarılar, yeşiller, kum saatleri, maviler gelir mi abi? Geldi. Çok güzel dede, buraya bir çarpan atarsın artık. Hadi bak morlar da geldi. Hadi dede. Güzel. 20 çarpan 80 katına ilaç gibi geldi. 1602 lira. Kırmızılar. Hadi bakalım devam. Yeşiller, morlar. Güzel. Sarılar da geldi. Dede çarpanın nerede? Çarpan yok tabi. Maviler. 2 çarpan geldi. 4,5 katına 22 çarpan. Maviler, morlar. Gelir mi yüzükler? Yeşiller geldi. Yüzükler, morlar geldi. Dede çarpanın nerede? Hadi dede bak sarılar da geldi. Dede buraya bir çarpan. Gözünü seveyim, kum saatleri de geldi. Dede buraya es geçme. Bak maviler de geldi. Hadi lan dede. Abi şaka mısın ya? İki çarpan attı, attığı yere bak. Yani 225 katına mükemmel çarpanımız var. Dede atmıyor çarpan. Sarılar, maviler güzel. 13 katına 25 çarpan. Yani ne işimize yarayacaksa. Morlar geldi. Devamı yine yok. Son spin. Sarılar. Maviler. Hadi be bir şeyler olsun artık. Olmadı. 2400 lirayla devam bakalım. Ne olacak? Geri dönüş yapabilecek miyiz bir kez daha? İki çarpanımız var burada. 6 katına 2 çarpan. Boş geçmeye devam ediyoruz maalesef.
Çarpanlarımız patır patır boşa gidiyor. Maviler geldi sonunda. Yine devamı yok ama. Maviler, iki çarpanımız var. Sarılar, morlar gelir mi kum saatleri, çanaklar? Kum saatleri geldi dedi. Düzgün bir çarpan at buraya bari be. Hadi be, şunların yanına kırmızılarla düzgün bir çarpan dedik ama 4 çarpan oldu. Totalde 106 katına. 12 çarpan, o da boşa gitti. Yeşiller, sarılar. <clears throat> Evet, şöyle kalan bakiyeyi de farmlayarak değerlendirelim bakalım. Herhangi bir şey olacak mı? 10 çarpan gönderdi dedi ama boşa gitti. Evet, maalesef istediğimiz gibi bir kazanç elde edemedik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Buradan bugün eksiyle ayrıldık, zararla ayrıldık. Başka oyunlarda umarım telafi ederiz. Etkinliğimizden de bahsedeyim arkadaşlar. Tarafbet'te slot oyunlarında geçerli 150 free spin mevcut. Tarafbet 150 koduyla giriş yapmanız halinde free spinlere ulaşabilirsiniz. Tabi free spinler yeni üyelere özel, onu da belirteyim. 1000 lira yapmanız halinde de 200 lira çekim yapabiliyorsunuz. Yorumlara sabitleyeceğim linkten etkinlik koduna ve oyuna ulaşabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şanslar, bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla diyelim.